Ya sana verilen bir hapın aslında hiçbir etkisi olmadığını öğrensen ama sen onu seni iyileştireceğine inanıp gerçekten iyileşsen. İnancın bedene dokunduğu, zihnin gerçeği değiştirdiği o görünmez an. Bilim buna bir isim verdi: Plasebo. Ve bu isim insan zihninin karanlıkta sakladığı en büyük sırlarından birini işaret ediyor. Plasebo kelimesi Latince memnun edeceğim anlamına gelir. Tıpta aslında hiçbir tedavi edici olmayan bir madde ya da yöntemle hastanın iyileşmesi demektir. Ama buradaki gizem bedende değil zihinde saklıdır. Çünkü plasebo yalnızca sahte bir ilaç değildir. Plasebo insanın inancının gerçeği şekillendirme gücüdür. 1940'lı yıllarda savaşın gölgesinde morfin stokları tükenmişti. Doktor Henry çaresiz kalmış askerlerine tuzlu su enjekte etti ama onlara morfin dedi ve bir mucize gerçekleşti. Askerler acılarının geçtiğini hissetti. Bedenleri sahte bir ilaca gerçekmiş gibi tepki verdi. Yalnızca savaşta değil, modern deneylerde de aynı sonuç tekrarlandı. Bazı klinik testlerde şeker hapı verilen hastaların ağrılarının azaldığı, depresyonlarının hafiflediği, hatta bazı semptomlarının tamamen yok olduğu gözlemlendi. Plasebo insanlığın kolektif bilinçaltında saklı, görünmez bir gücün kanıtı gibiydi. Bilim bu sırra yaklaşmaya çalıştı. Plasebo beyinde kimyasal süreçleri tetikliyordu. Endorfin salgısı artıyor, dopamin devreye giriyor, sinir ağları farklı çalışmaya başlıyordu. Yani yalnızca düşünce biyolojik gerçekliğe dönüşüyordu. Psikoneuroimmünoloji denilen alanda zihnin bağışıklık sistemiyle doğrudan bağlantısı olduğu keşfedildi. Bir düşünce, bir inanç, bir beklenti bedeni değiştirebiliyordu. Fakat bu hikayenin bir de karanlık yüzü vardı. Nocebo, plasebo'nun tam tersi. Zihnin zehirli gücü. Bir ilaçtan yan etki bekleyen kişi, o ilacın içinde hiçbir zarar verici madde olmasa bile yan etkileri hissedebiliyordu. Baş dönmesi, mide bulantısı, baş ağrısı. Hatta kimi zaman daha da ağır sonuçlar. Sadece inanıldığı için. Plasebo iyileştiriyorsa nocebo hasta ediyordu. İnanç bedeni dönüştürürken korku da bedeni çökertiyordu. Bugün hepimiz farkında olmadan plasebo ve nocebo'nun içinde yaşıyoruz. Bir vitamin hapını aldığımızda kendimizi daha enerjik hissetmemiz, bir doktorun yalnızca güven veren sesiyle bile ağrılarımızın azalması ya da internette okuduğumuz bir yan etkiyi bizde de hissetmeye başlamamız. Tüm bunlar zihnin bedeni yönlendirdiğinin küçük işaretleri. Burada akla kaçınılmaz bir soru gelir.
Eğer yalnızca inanarak iyileşebiliyorsak, gerçeklik dediğimiz şey ne kadar gerçek? Plasebo yalnızca tıp dünyasında değil, hayatın tamamında bir ayna olabilir. Belki de başarı, mutluluk, hatta acı bile zihnin kendine anlattığı hikayelerden ibarettir. Ve biz kendi inançlarımızla kendi dünyamızı inşa ediyoruz. Plasebo bize şunu fısıldar: İnanç görünmez bir ilaçtır. İyileştirebilir ya da zehirleyebilir. Gerçeği şekillendirebilir ya da onu tamamen yıkabilir. Peki sen zihnini hangi gerçeğe inandırıyorsun?